Önce insan kendine bir şey katmalı. Kendine bir şey katar, donanımlı olursa, ki biz bunu Yapı Kredi eğitimlerinde öğrendik. Burası gerçekten bir üniversite gibiydi.
Yapı Kredi Bankası e, inanılmaz bir kurumdur eğitim açısından.
Biz seni eğiteceğiz. Hangi konuda eksiksin? Şu konuda eksiksin. Derhal.
Biz eskiden evet eğitim alıyorduk, almıyor değildik ama e, farklı ve basma kalıplarda bir eğitim düzenimiz vardı. Ve eğer sizin şube müdürünüz siz gittiğiniz zaman iş aksayacak derse sizi eğitime yollamazdı. Ki ben onlardan bir tanesiydim. sekiz sene beni eğitime yollamadılar.
Bu yoğun e, eğitimin bir tek amacı var. İnsanları gerek yeni girenler gerekse eskiden beri bankamızda çalışanlar bilgi düzeyini ve bankacılık bilgisini daha yukarılara doğru çekmek.
Müşterek eğitim, asgari müştereklerin tesis edilmesi için önceden önceden bir eğitimin verilmesi ve o bazdan sonra şubelere gönderilmesi e, bütün artık yani eğitim konusunda, e, çağdaş eğitim konusunda vazgeçilmez bir şart.
Ve biz bunları ne kadar yukarıya, hangi seviyede olursa olsun bütün insanların bilgileri ne kadar yukarıya çekebilirsek, ne kadar güncelleştirebilirsek o bilgileri, o kadar daha fazla kendimizi kazançlı sayıyoruz.
Kendisini geliştiremeyecek insanların ileriye dönük hiçbir profesyonel ortamda yerleri olmayacak. Onu size söyleyeyim. Bu değişimle birlikte, sürekli değişimle birlikte, sürekli değişimin kardeşi sürekli gelişim ve geliştirme.